Selamun aleyküm. Sizde misafire çay söyleme adeti yok mu?
Çay bayat, size layık değil.
Suda mı bayat?
Sular akmıyor.
Kerbela'ya mı geldik Zülfikar ağa?
Bunlar Kerbela'ya kurban olsunlar.
Olurlar, olurlar. Sen misin Hamid'in adamı?
Evet, benim.
Çağır ağanı gelsin.
Benim ağam çağrılınca gelmez. Keyfi istediği zaman gelir.
Onun keyfinin gelmesi için illa sen öleceksin yani. Sen de o Hamid'in elini kestiği arkadaş gibi direksiyon sallıyor musun?
Şoförlüğüm iyidir.
Yok yok. Sen çok hızlı sürüyorsun. Senin ayağını gazdan kesmek lazım. Şerefsiz! Hamid'e deyin ki karşıma çıkana kadar bütün adamları topal kalacak. Hiçbirinin ayağı tutmayacak. Keyfi ne zaman istiyorsa o zaman gelsin.